Yarkuşta.
Evet.
Bizler rakuşta olarak değiştirmişler ismini.
Ya ha.
Onlar çift elle vurur dönerler.
Evet.
Bizim tek elle vurur.
Tam da hayal ettiğimiz gibi bir şeye yakaladık. Oyunların adına bar diyorlar, isimler bar ama oyunlardaki figürler daha yumuşamış, halaya daha benzemiş ama figürlerin sertliklerindeki barlık sertliği yine de e, kendisini korumuş.
Rakuşta adlı oyunumuzda aslında birbiriyle güç gösterisi yapıyorlar ama birbirlerini incitmeden. Aslında ben güçlüyüm ifadesiyle birbirlerinin ellerine vurarak burada bir figür e, bize gösterdiler. İnanılmaz bir estetiği olan bir oyun.